Kuzenim yürümeyi öğreniyor. Kuzenime yürümeyi öğretiyorum. Gel buraya, buraya gel. Ay düştü. Gel gel. Alo. Alo. Alo.
Söyle.
Delme. Ne oldu? Nereye tırmanacağım? <laughs> Tipe bak. Celal gel buraya. Celal. Celal. Gelsene buraya oğlum. Ay düştü. Ay düşüyor. Celal. Celal. Ya oynamasana onu.
Böyle. Aa, yapabilir.
Celal. Alo. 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 Alo yap bakayım alo. Celal.
Celal.
Celal. Hı. Bu da benim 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 benim. Benim benim benim. Benim benim benim. Hop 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 hop. Celal ne habersin?
İyiyim başta ne yaptın?
Boyu kısa, boyu kısa.
İyiyim başta ne yaptın?
Boyu kısa. Kısa boylu. Ne yapıyorsun orada? Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Aa bakın arkadaşlar yürüyor. Yürüyor. Geliyor. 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 Gelme. Gel gel. Yürüyor. Yürüyor. Yürüyor arkadaşlar. Yürüyor. Yürüyor. Yürüdü ve evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanala abone olun.